Merhaba, İstanbul'un tarihi dik yokuşlarından birinde Serencebey Yokuşu'ndayız. Bu yokuş şiirini Behçet Necatigil'in yazdığı Beşiktaş Meydanı'na açılıyor. Ama biz yine yokuş yukarı yürüyeceğiz. Akciğerlerimizin değerini daha iyi anlayabilmek için yine yokuşun başında bir doktorumuz akciğer kanseri konusunda bizi bilgilendirmek için bekliyor olacak. Hadi bakalım. İki tane otomobil, biri açık biri değil. Aşçı uşak hizmetçiler dolu, mutfak dolu kiler. <laughs> Ünlü Lüküs Hayat operetinin sözleri bunlar. Kim tarafından yazılmıştır bu sözler? Nazım Hikmet. Peki operetin bestecisi elbette Cemal Reşit Rey. Ünlü besteci Serencebey Yokuşu'ndaki bu apartmanda yaşamıştır. Bir gün Cemal Reşit Rey salondaki piyanonun başına oturmuş yeni bir eser besteleyecek, lakin İlham perisi gelmiyor. Tam o an Serencebey Yokuşu'ndan bir seyyar yoğurt satıcısı geçmekte elinde çıngırağıyla. Cemal Reşit Rey o çıngırağın ritmini piyanonun tuşlarına yansıtıyor. Sanatçının ünlü piyano prelütleri böyle doğuyor. Rüzgar biraz daha sert esiyor ve üşüyorsanız bu yokuşun sonuna yaklaşıyorsunuz demektir. Ve ben attığım her adımda şu yokuş boyunca akciğerlerimin değerini çok daha iyi anladım. Ve de Serencebey Yokuşu'nun sonunda değerli hocamız Başak Oyan Uluç'la buluştuk. Merhabalar.
Merhabalar.
Sevgili hocam, sizden şunu öğrenmek istiyorum. Akciğer kanseri tanısı konan bir hastayı nasıl bir süreç bekliyor?
Tanı konduktan sonra artık tedavi süreci başlıyor. Akciğer kanserli hastaların hepsinin tedavisi ayrıdır, kişiye özeldir. Burada biz tümörün tipine bakıyoruz, akciğer kanserinin tipine. Evresine bakıyoruz, yani bu tümör boyutu lenf nodlarına gitmiş mi, uzak organlara gitmiş mi ve de tabii ki genel sağlık durumuna bakıyoruz. Bunlara göre de elimizdeki tedavilerden birini ya da birkaçını seçiyoruz.
Nelerdir onlar?
Cerrahi, radyoterapi, kemoterapi ve son yıllarda yeni yeni kullanıma giren immünoterapi ve hedefe yönelik ajanları kullanıyoruz. Hedefe yönelik ajanlar halk arasında akıllı ilaçlar olarak da bilinir ve giderek her geçen gün tedavi sayımız da artıyor, başarı olasılığımız da artıyor.
Peki sevgili hocam, diyelim ki bir akciğer kanseri tanısı konan hasta ameliyat oldu. Sonra nelere dikkat etmeli?
Öncelikle erken dönemde beslenme çok önemli ki çabuk toparlasın. O zamana kadar sigara içmeyi bırakmamışsa mutlaka sigarayı bırakmalı. Bırakmakta zorlanıyorsa da yardım alabilir, yardımcı olan ilaçlar var. Ve son olarak da egzersize dikkat etmeli. Egzersiz derken de yürüyüşten bahsediyorum. Düzenli yürüyerek efor kapasitesini sabit ya da en azından arttırmalı.
Öyleyse benim daha tamamlayacak birkaç adımım var. Ben sizi Serencebey Yokuşu'nun güzelliğine aşağıya doğru yolculurken izninizle ben de kapanış yapmak üzere yukarıya doğru yürümeye devam edeyim sevgili hocam. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Lüküs hayat, lüküs hayat, bak keyfine yan gel de yat. <laughs> İşte böyle diyor Lüküs Hayat operetindeki şarkının sözleri. Biz de hayatın keyfine bakmak istiyorsak akciğerlerimizin değerini çok ama çok iyi bilmeliyiz. Akciğer kanserinin farkında olmalıyız. Ve bu farkındalıkla sağlıklı ve mutlu bir hayat yaşamalıyız. Sizlerle birlikte tarihi, doğa güzellikleri, yokuşları çıktık. Sırtımıza İstanbul Boğazı'nı alarak. Mutlu ve sağlıklı nice yollar diliyorum sizlere. Sağlıcakla kalın.